Evet arkadaşlar, bugün apartman maçı yapıyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben niye oynamıyorum onu söyleyeyim. Ben şu an antrenmansızım, bunlar antrenman yaptı. Bir dahaki videoya Doruk kameraman ben Yağız'la yapacağım. Sonraki videoda Yağız kameraman ben Doruk'la yapacağım. Evet. Top mu kale mi?
Kale, top, top, top. Kale.
Tamam, hangi kale Doruk? Tamam. Top senden.
Başladı mı?
Başladı.
Ha, başladı.
Geçmedi çalım. Çalım tekrar geçmedi. Doruk. Doruk ilerleyemiyor. Doruk. Dikkat edin. Kamera var elimde. Güzel çalım.
Ah. Ah.
Arkadaşlar olaya müdahale ne oldu? Yağız ne oldu?
Kanka. Dizime geldi.
Gel bakalım. Kalk. Kalk bakalım.
Soyulmuş.
Tamam, devam edebilirsin. Doruk.
Topa müdahale.
Topa müdahale değil.
Var yaptım.
Faul. Serbest vuruş ama sarı kart yemiyorsun.
Tamam.
Serbest vuruş. Bir dakika. Kameraman ayarlasın yerine. Sakın buraya vurma ha. Topun başında Yağız. Kaleci ve gol. Gol. Durum 1-0 mı 2-0 mı?
Bir kanka.
1-0.
Kaleden kaleye yok.
Kaleden kaleye yok.
Ya bana neden söylemedin?
Kaleden kaleye yok.
Adam geçmeden gol var.
Var yok.
Ya.
Uzaktan çekersen bak. Bak şu kırmızının şurasından atarsan sayılmaz. Ama burasından atarsan şut ve gol olursa sayılır. Evet, devam ediyoruz. Yağız estetik hareketler ya Doruk. Doruk. Doruk ne yaptın be Doruk? Estetik hareket. Çok güzel hareket ve bir beşik. Yağız ve gol. 2-0 durum.
Ya. Arkadaşlar bu gol sizin için.
Bir tane daha mı gol atacaksın yoksa? Top sekti. Doruk hızlı davranamadı.
Gel bir konuşalım. Tamam.
Dostluk maçı olduğu için.
Kanka ne dostluk maçı, stadyum maçı.
Estetik hareket. Orada bir faul gördüm ama Yağız devam ediyor.
Bence faul.
Fauldu.
Faulse faul çek.
Ama devam ettin.
İstersen faul çekeyim.
Devam ettin. Ondan dolayı devam. Yağız mükemmel bir hareket. Yağız, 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 Yağız. Ne yaptı Yağız? Ronaldinho Yağız. 3-0 yaptı durumu.
Ya Coutinho.
Hat-trick geldi Yağız'dan.
Coutinho burada.
Yok lan Ronaldinho.
Gol.
Gol ama doğru gol. 3-1.
Kanka nasıl gol? Tam buradan.
Dedim ya ben.
He.
Gol.
Kaç kaç? 3-1 mi?
3-1.
Geleceğim.
Bu ara kaçta bitiyor, biz onu konuşmadık. 4-1 durum.
Kanka 5'te devre arası 10'da biter.
Tamam. Hatta onda devre arası olsun, 20'de bitsin.
Kanka bence çok sarı. Vallahi.
Tamam.
Başlasın artık.
Bu kaleden kaleye.
Gol. Gol.
Kaleden kaleye.
Tam buradan çıktı.
Tam sektirdin ama topu.
Hayır.
Öyle değil, ilerleyip atman lazım. Sen direkt durduğun yerde vurdun, gol attın. Öyle olur mu hiç? Mükemmel hareket. Dokunmuyorum.
Hayır, elim kapalıydı.
Eline gelmedi zaten.
Tam burama geldi ama elim. Ama kapalıydı.
Tamam. Yağız. Yağız, Yağız, Yağız. Ne yaptın be Yağız? Ne yaptın?
Ben çok şeydi. Valla aşağıda şöyle olacak.
Bir şey diyeceğim bu.
Birazcık oynayayım mı? Birazcık oynayayım mı?
Oyna.
Tamam. Hadi.
Hadi kalk. Yağız kalk.
Yoruldum kanka.
Tamam, yoruldum zaten. Kafanda taş var.
Hop.
Şurada, şurada. Hı, tamam. Evet hadi devam.
Lan oğlum 5000 tane taş varmış. Ne yapıyorsun? Hadi.
Doruk hadi.
Başladı mı?
Evet. Şimdi vurursan olur. Çok kötü bir hareket geldi ya. Yağız ne yapıyorsun Yağız? Yağız, Yağız, Yağız. Doruk. Faul. Sarı kart hatta. Faul.
Nasıl? Bak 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 şöyle.
Kesinlikle faul.
Bak şöyle. Bacağımı büktüm lan.
Abi top ayağındayken sert daldın. Bu sarı kart ve faul direkt.
Topa müdahale değil mi?
Direkt faul.
Nereden?
Açı ayarlamıyorsun.
Açı ayarlayamayacağım.
Ve gol.
Ve gol!
Yavaş.
Şimdi gel bakayım aslan.
Çok güzel. Çok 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 güzel. Doruk yetişemedi ve direkt.
Kanka.
Direkt.
Faul değil mi?
Direkt.
Faul değil mi kanka? Faul değil. Ceza sahasından çıkman lazım.
Tam çıktı.
Lan ben buradayım.
Doruk, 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 Doruk. Ne yapıyorsun Doruk, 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 Doruk. Yağız.
Tamam.
Hızlı. Yağız hızlı. Koş, koş.
Dur, ben dokunmadan başlayamam.
Evet.
Biliyorum.
Oradan değil, buradan çıktı.
Kanka dokunma.
Ve dokundu.
Dokunma.
Geçti Yağız. Faul. Faul bu gerçekten. Sıkıştırdın abi çocuğu. Faul. Hatta sarı kart yani. Yağız iyi misin?
İyiyim.
Faul gel. Ver Yağız da faul kullanacak. Hat yok, penaltı değilmiş. Baraj istiyor mu diyeceğim de diyemiyorum. Açı ayarlamak istiyor musun? Böyle olmaz.
Ben aşağıya sen.
Burada oldu. Açı ayarlayamıyor zaten. Böyle. Dışarı.
Mı?
Çıkma var. Ya doğru. Güzel. Fake ama ve lakin. Arkadaşlar galiba bu en kısa videolarımızdan biri olacak. Apartman maçları. Ya sen kaçsın?
Ben mi?
6 oldun Doruk.
2.
2.
6'ya 2 durum şu an.
Ya yeter.
Estetik hareket gelmiyor ne yazık ki Yağız'dan. Ama bu estetik hareketi görmemiş yapmayacağım.
Yeter. Ya.
Çok güzel geçti ve gol.
Dur. Başladı.
Tam başlatmış Doruk. Ve durum 7-3.
Sus. Sus.
Tekrar suyu yapsana bakayım.
Sus.
Yağız geçemedi. Yağız, Yağız ne geçti be Yağız?
Hayır.
Yağız ayaksız, ayaksız. Senden topçu falan olmaz.
Şimdi o kamerayı kırarım. Kafanda.
Ama gerçekten topçu olmaz. Kale boş.
Kanka kale boş, ayağımın yamuklu. Topçu olur ama ayağımdan ayak olmuş. <laughs> Ben dedim ya ayaklarım.
Hadi Doruk. Bekleme yapma. Gol. Durum 8-3.
At.
Son 2 gol lazım Yağız'a. 2 gol attıktan sonra video bitiyor.
Yani video
Arabalar güneşte duruyor. Şu oğlanın gelin şu bahçede oynayın ne güzel gölge yerde. Orada garaj değil mi?
Yok abla. Arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz. Ve değil.
Ama çok iyi şut çekmemiş miydim?
Evet Doruk hadi.
Çizmen oldu.
Tamam Doruk hadi.
Kanka buradan çekebilir miyim şuradan?
Evet, çekebilirsin.
Ay ben niye buraya atıyorum?
Evet, gol değil.
Gol bu. Bu direkt.
Gol mü? Gol.
Gol.
Durum 7 yok 8-4.
Yok. Ben gördüm.
8-4 işte.
Güzel. 5. 6 tane gol attım.
Çok güzel hareket. Çok kötü vuruş.
Güzel geçiş. Doruk devam edebilecek mi? Ne yapıyorsun Doruk? Çıkacak bir şey yoktu. Çıkacak bir şey yoktu.
Mesela bak. Gol değil zaten.
Mükemmel gol.
Kanka bence gol değil demem lazım. Ben sana şut çekeceğim.
9-4 durum. Doruk, Doruk, Doruk ilerliyor. Doruk. Doruk. Vurdu. Yağız kurtardı. Doruk durdurdu topu. Doruk. Vurdu. Yağız. Yağız. Hadi.
Nefes kesici mücadele.
Evet, devam ediyoruz. <laughs> Vallahi ayaksızsın Yağız. Vallahi senin ayağın yok, ayağın. <laughs> Al oğlum, hep duvardan sektiriyorsun.
Var.
Duvar duvar.
Var ama bir anda var.
Çok güzel geçti. Yağız. Yağız ve maç bitti.
Devre arası.
Hayır.
Devre arası.
Siz devre arası yapmadınız. 5'te devre arası olacaktı.
Aynen. Bay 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 oynarım. Valla maç bitti. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Yağız'a abone olun. Ve hürmetlerle selamlıyorum.
Doruk evet.
Arkadaşlar bugün iyi oynayamadım maalesef. Mehmet abiyle yani çok iyi çalımları abimi bile çalımlayacak mı onu göreceğiz.
Evet. Doruk diyeceğim şeyler var.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bay bay. Görüşürüz.